Evet, böyle enerjisi fazla gelen <laughs> selam tekrardan.
Aa, selam. <laughs> Resmen dedik.
<laughs>
<laughs>
Enerji fazlalığı yaşayan izleyicilerimiz.
Resmen selam.
Neyse, e, biz devam edelim.
Nereden geldiler onlar ya?
Link, li, link paylaştığımızda, e, Gabriel'in nereden geldiğini bilmiyorum ama link paylaştığımızda izleyicilerimiz de katılabiliyorlardı.
Nereden geldiler?
E, dipnottan linki paylaştık. E, ama şöyle bir şey rica edelim. Eğer gelmek isteyen izleyicilerimiz de eğer söyleyecek sözleri varsa, e, sabah sohbetimize katılmak istiyorlarsa lütfen gelsinler. E, devam edelim istersen Hıdır. Dün Umberto Eco ile e, Orhan Pamuk Boğaziçi Üniversitesi'nde bir konferans verdiler ve orada bir açıklama yaptı kendisi. Dünyadaki insanların yüzde ellisi aptal dedi. Daha önce bunu Aziz Nesin'de duymuştuk. <laughs> Sen insan.
Bu onda oran biraz daha yüksekti yalnız.
<laughs> Evet.
E, Bunda bir tuhaflık var mı sence? Yani hani insanları aşağılamak e, gibi algılanıyor olabilir ama hani <laughs> bilimsel bir tespit yaptığınızda ne diyebilirsiniz? Yani e, dünya ülkelerinde niye diktatörler var hala? Yani değil mi? Niye hala yolsuzluklar var?
Kesinlikle.
Niye hala şu var, bu var? Demek ki biz, yani ben kendimi de katıyorum işin içine. E, kimseyi ayırmıyorum kendimden. Demek ki bazıları çok akıllı, bazıları ve e, o akıllı insanlar manipüle edebiliyorlar insanları. E, işte Umberto Eco'nun tırnak içinde aptal dediği kesimi. Yani bunda bir kötülük yok. Yani e, herkes dürüst olsun. Hepimiz e, bir şeylere birbirlerine aptal demiyor muyuz? E, toplumun da belli bir kesiminde, e, belli bir kesiminde aptal insanlar var yani.
Diyoruz.
Bu gerçek bir şey.
Ap yani aptallar olmasa akıllılar zaten.
Bizim ben, ben de kendim e, zaman zaman aptallıklar yapıyorum, aptalca şeyler yapıyorum, aptalca davranabiliyorum.
Aha.
E, bu hani bunu böyle aşağı ya aşağıladı gibi algılamamak lazım yani bence. Hani o anlam yoksa çarpmış oluruz. Tam konseptini de bilmiyorum. Aslında o e, roman okumayla ilgili bir şeyler söylüyor. Çok detaylı da okuyamadım açıkçası.
Ama ama biliyorsun biliyorsun ya hani e, genelde basın sadece onu çekip <laughs> seviyoruz birazcık böyle manşete çek.
Evet yani işte konseptinden kopuyorunca e, başka bir şey aptal dedi oluyor. Al- Halbuki o roman okuma sürecinde insanların, okurların davranışlarını baz alarak böyle bir sonuca gidiyor. Ee, Benim anladığım oydu ama çok detaylı okumadım. Ee, o yüzden çok emin de konuşamıyorum maalesef.
Bir şey sormak istiyorum sana.
Burada, burada bir bilen olamayacağım yani <laughs> bu noktada.
Ee, bir şey sormak istiyorum. Televizyon izlemiyorsun gerçi ama Show T V'de şimdi yeni bir yarışma başlıyor. Hmm, işte yine ünlü isimler seçilmişler. Ben buradan atlarım isimini. İki gündür de Semiha Yankı'nın e, fit vücudu konuşuluyor. E, sence bu yarışmalara bu insanlar neye göre seçiyor?
Evet gördüm. Ben.
Ben mesela Semiha Yankı'yı asla düşünmem normalde. Yani kimin aklı, kimsenin aklına gelmez herhalde, değil mi?
Ya şimdi e, kimin aklına geliyor bilmiyorum. Bu tür e, başka kimler var mesela? Onları söyleyebilir misin Ece?
Atilla Taş var.
Aha.
Başka kimler vardı hemen?
Atilla Taş izlenebilir biri. Şimdi neye göre seçiyorlar bilmiyorum. Onların tercihleri nedir? Ee, ama yani daha değişik mixler, karmalar oluşturulabilir bu tür yarışmalarda. Yani mesela ben ben olsam hani entelektüel yazarlardan böyle cins bulduğum bir entelektüel yazarı alır onlara dahil ederim. Tabii gelmeyi kabul eder mi etmez mi onu bilmiyorum ama hani böyle biraz birbiriyle çatışacak, birbiriyle yan yana geldiğinde iğreti duracak insanlardan oluşan bir jüri oluşturulabilir ya da işte bir seçme yapılıyorsa o tür bir seçme yapılabilir, daha çok izlenebilir diye düşünüyorum. Ama e, yapımcılar bilmiyorum.
Herhalde şey,
Yapımcılar biraz böyle tek tek akıldan gidiyorlar. Yani kim popüler, kim daha çok konuşulur. E, yani kendi dünya dışına biraz çıkmıyorlar. Bence biraz bu konuda hani ciddi danışmanlara ihtiyaçları var. Biraz o kendi bildikleri dünya dışına çıkarlarsa daha farklı şeyler yakalayabilirler belki. Bilmiyorum.
isimlerden bazılarını daha söyleyeyim mi sana? Şimdi ben de e, gördüm Bayhan var.
Tabii. Kim Bayhan ben tanımıyorum. I don't know.
Bayhan hatırlar mısın? Popstar'da, Popstar'da e, bu böyle çok ağır şarkı söyleyen bir çocuk vardı.
Evet.
E, o Asena var. Bu e, Flash T V'nin e, haber spikeri Gökhan Taşkın var.
<laughs> O enteresan mesela bence.
Bayağı
E, iyi düşünmüş. Yani değişik.
Leyla Bilginel, Sema Çelebi var mesela.
Yani
Önder Bekensir, Tony Hill var.
şimdi bak mesela
Bir de biri daha var, Şener Üşümezsoy.
şimdi ben- benim aklıma şey geliyor. Bu Amerikan Popstar geliyor. Orada Simon var, e, jüri üyesi. Simon yani olağanüstü cins biri ve e, herkes Simon'ı konuşuyor. Gerçekten bir fenomen oldu yani. Çünkü e, çok sert eleştiriyor, çok acımasız eleştiriyor ama doğru şeyler söylüyor yani. Gerçekten çok doğru şeyler söylediği için hani onun e, o acımasızlığını bir adaletsiz olarak görmüyorsunuz. Dolayısıyla yarışmayı çok da götüren biri ama ben mesela biz bu tür yarışmalarda böyle bir adam göremedim yani. Hani böyle çok sıkı, e, hem e, saygı duyabileceğiniz e, hem de böyle eğlenebileceğiniz biri yok. Bilmiyorum. Olur inşallah.
Şöyle bir şey var galiba. Hani ilk zamanlarda bu yarışma programları ortaya çıktığında gerçekten şey isimler, hani e, dönemin popüler isimleri yarışmalara katılıyorlardı ve çok da izleniyordu. Ama sonrasında e, sanırım hani daha yarışmalar e, sayısı fazlalaşınca birazcık şeyde düştü sanırım. Hani popüler isimlerin bu yarışmalara katılma oranı da düştü.
Evet, yani hani e, şimdi insanlar e, pop, sa- popüler isimler lazım ama hani çok fazla popüler isimlere bel bağladığınızda e, o zaman başarılı olmayabilirsiniz de, yani konsept iyi değilse. Bu biraz şuna benziyor. Ömür Gedik kötü röportajlar yapıyor ama hani fotoğraflarla e, şey öne çıkmaya çalışıyor.
O, o da son dönemde değil mi? Bu Ayşe Arman'a çok benzetiliyor şimdi.
Evet ama yani şimdi kötü röportaj yaparsanız, yani sadece fotoğraflarla ilgi çektiğinizde bu sizi iyi röportajcı yapmaz, okutmaz da yani uzun vadede.
Ama ilgi çekiyor yani. Bunda hemfikiriz herhalde değil mi?
İlgi çekiyor ama yani röportajda söylenilenler değil, Ömür Gedik'in e, şeyleri, fotoğrafları ilgi çekiyor.
E, fotoğraflara konuşuluyor.
Dolayısıyla yani iyi bir fotoromancıdır belki, bilmiyorum ama röportaj yok yani. Röportaja ilişkin hiçbir şey konuşulmuyor. Bu onun ne kadar başarısız olduğunu gösterir. Röportajcı olarak ne kadar başarısız olduğunu. Ama hani ilgi çekme konusunda çok başarılı. O da ayrı bir şey. Yani o e, sonuçta yaptığın işle çelişen bir şey.
Peki,
Yani
peki sence şey etkilemiyor mu? İşte e, mesela eline aldığında o fotoğrafları gördüğünde röportajın okunurluk oranı artmıyor mu?
yok, ben hiç zannetmiyorum. Yani kim mesela rö- röportajın içeriğiyle ilgili bir şey konuşuyor, konuşuluyor mu?
Hani mesela şey gibi geçen günde konuşmuştuk ya seninle, televizyonlara ve ekranlara genelde işte güzel kızların çıkartılması gibi.
Kimse
Hani içinin ne kadar boş.
Ya insanlar bakıyor, bence sadece bakıyor. Eğer okunsaydı içeriğini konuşurlardı ya da e, oku- okunabilir de, okunabilir de ama içeriğinde bir şey yoksa, kötü bir konuşmaysa o, insanlar oradan o konuşmadan okusalar dahi neyi çıkarıp neyi konuşacaklar. Yani e, dolayısıyla o nedenle diyorum başarısız röportajlar. Çünkü içeriğini konuşturmuyorsun, e, sadece resimleri konuşturuyorsun. Yani bu aslında bir hile. Yani bu da herhalde çok Türkiye'ye özgü bir şey. E, hile yapıyorsunuz siz. Yani e, başka bir şey gösteriyorsunuz insanlara ama arkasında başka bir şey tutuyorsunuz. Onu ona getirmek için e, yapıyorsunuz bunu. Ama getirseniz ne yazar yani? İnsanlar onu okusa, okusa ne yazar?
Birazcık da ama şöyle bir şey yok mu sence? Yani sonuçta böyle çok işte gündemi etkileyecek siyasi röportajlar yapmıyor. Popüler kültüre hizmet eden röportajlar yapıyor. Hani onun yanında da o siz
Hayır, hayır, ben o anlamda demiyorum zaten. Yani şimdi Ayşe Arman da öyle şeyler yapıyor. Ayşe Arman'ı ben çok beğeniyorum.
Gerçekten beğeniyorum. Bence çok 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 iyi bir röportaj. İnsanlar çok takılıyorlar ona. Özellikle o fotoğrafları işte yani çok beğeniyorum. Gazeteci olarak da beğeniyorum, kişi olarak da beğeniyorum. Enteresan, kendi gibi. Nasıl biriyse öyle yani. Kendini saklamıyor. Çok normal bir insan. O yüzden beğeniyorum ben Ayşe Arman'ı. Röportajcılığı da bence mükemmel. Yani e, heyecanla okuyorum e, yaptığı röportajları. E, her röportajı güzel olmak zorunda değil. Ben de her röportajını elbette beğenmek zorunda değilim. İş hani e, popüler kültür olması, lifestyle olması, magazin olması onu demek istemiyorum. Hani ille politik esaslı konu değil. Yani çok basit bir şey konuşursunuz ama oradan enteresan şeyler çıkar. Ömür Gedik'in röportajlarında öyle bir şey görmedim. Ee, insanlar da görmüyor ki konuşmuyorlar yani içeriği konuşmuyorlar. Yani magazin röportajı olabilir, bunda hiçbir sakınca yok. Yani o anlamda eleştirmiyorum ben Ömür Gedik'i. Çok ciddi gittim bak.
Ee,
<laughs>
<laughs> Hakikaten bugün böyle gayet ciddi bir şey oldu değil mi? Bizim birazcık şey modumuzu düşürdü sanırım.
Evet.
Gabriel düşürdü ikimizin de modu.
Evet değil mi ya? Ya inanılmaz.
Evet. <laughs> Ah Gabriel şu anda izliyorsan.
Ben, ben, ben yani.
<laughs>
Tabii anlıyor mu bizi?
Sence bu,
Yani şey bir de e, şey kendisi de ne dilini konuştuğunu bilmiyoruz yani İspanyolca mı konuşuyor? İtalyan, İspanyol ismi olabilir bilmiyorum da. Ee, sadece bağırıyordu yani.
e, sence bugün peki Türkiye'de ne konuşulur en çok? Sabah şöyle manşetlere baktığında.
Çok, <laughs> çok zor bir soru. Yani herkes e, bu gazetelere baktığınızda işte bu C H P'lilerin Silivri'de dün konuşmuştuk mahkemeyi basması olayı mesela gündemde. Erdoğan'ın, Başbakan Erdoğan'ın tepkisi ona, Bahçeli ile ilgili haberler, Bahçeli'nin işte konuşması. Yani e, Bahçeli ve C H P, şey, Bahçeli ve Kılıçdaroğlu'nun bu çözüm ve barış süreci e, konusundaki tepkileri herhalde her zaman gündem olmaya devam edecek. Onlar bu şekilde destekleyici olmadıkları sürece.
Bu şeyi gördün mü? Lafını kesiyorum. Bu ulus,
Efendim?
Uluslararası Af Örgütü'nün e, bir ilanı vardı gazetelere vermiş olduğu. Ne çektim be Türkiye e, başlığıyla. E, bu ifade özgürlüğüyle ilgili e, küçük bir metin yazmışlar. Başında da ne çektim be Türkiye diyordu. Katılıyor musun? Türkiye çok çekti mi?
<laughs> Ya Türkiye tabii ki çok çekti. Yani bizden önceki kuşaklara bak.
Güzel bir güzel bir ilan oldu. İlan oldu.
Yani olabilir, bilmiyorum yani çok bir daha dü- düşünmedim ama hani çok da e, şey gelmiyor.
Hatta
Ben esnek bir insanım. Yani popüler bir şeyi kullanarak e, öyle hani daha fazla ilgi çekmiş, e, çekmek istemiş olabilirler. Bu da kötü bir şey değil bence. Evet, e, Türkiye çok çekti ama artık hani bunların bitmesi lazım. Saçma sapan kompleksler, saçma sapan takıntılar, inanışlar, prensipler e, vesaire. Bunlar yüzünden insanlar çok çekti. E, ama e, artık bu çözülüyor. Yani Türkiye bir çözülme süreci içine girdi. E, iyileşme süreci içine girdi. Normalleşme süreci içine girdi. Her şey güzel olacak. Yani ben Amerika'dan Amerika'ya gitmeden önceki ruh halimi, siyasi ruh halimi hatırlıyorum da yani e, o zaman inanın Türkiye'yi ben hiç sevmiyordum yani. Çünkü çok mutsuzdum. Yani eğer bir ülke vatandaşlarına kendi gibi olma hakkı vermiyorsa e, o vatandaşlar oradan ne kadar mutlu olabilirler yani. Hani zengin olabilirsin, kariyer sahibi olabilirsin ama mutlu olabilir misin? Çünkü kendin olmak çok önemli. Ama artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına kendi olma haklı, hakkını veriyor. Yani hakkını teslim ediyor, öyle söyleyeyim. Bunun farkında. E, bu çok önemli bir şey. Benim için çok önemli. E, pek çok insan için çok önemli. Hiç küçümsemiyorum olan biteni. E, çok e, önemli ve büyük şeyler oluyor. Ama bazıları e, buna karşı direniyor. Yani bugün <laughs> Sözcü gazetesine baktım, sinirlerim bozuldu yani. E, şey neyse fazla konuşmayayım çünkü o zaman ağzımdan.
Şeyi gör, şeyi dinledin mi? Ben ona çok güldüm. Ee, Devlet Bahçeli'nin bu e, akil insanlardaki benzetmelerine, işte Yılmaz Erdoğan'a Mükremin abimi <laughs> yapacak, şeye Kadir İnanır'a Tatar Ramazan, e, Lale Mahsur'a da e, işte garip.
Yani şimdi yani o açıklamaları gördükten sonra Umberto Eco'yu daha iyi anlayabilirsiniz bence ya da Aziz Nesin'i daha iyi anlayabilirsiniz bence.
Bu çok güzel bir cevap oldu. <laughs>
<laughs> Evet, aynen öyle. E, çünkü yani ne diyeyim ki e, bağlantı kurma tarzı, seviyesi, e, zekası
Siyasetteki üslup çok çirkin, değil mi?
çok dipler, çok diplerde. Başbakanın da e, bu kadar kızması kendisine yani haklı yani. E, insanı gerçekten çıldırtacak şeyler. Yani çok gayri ciddi bir politika yürütüyorlar. Keza e, C H P'de de aynı şey söz konusu. Gerçi C H P'de de şimdi bir böyle bir parçalanma oluyor. Yani bir kamplaşma oldu. Ulusalcılar ve diğerleri gibi, liberaller, demokratlar. Ve şimdi e, demokratlar zannedersem Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyorlar. Hani e, hani neyi seçiyorsun? Evet.
Ee, Kılıçdaroğlu iki tarafı da idare etmeye çalışıyor ama sonuçta bunu yaparken aslında biraz ulusalcıların e, şeyinde e, ötesinde kalıyor. Aslında idare edemiyor yani, onu söyleyeyim. E, çok yazık C H P'nin böyle bir öne, Türkiye'nin çok büyük bir dönüşüm yaşadığı bu süreçte C H P'nin bu kadar etkisiz olması, hatta süreci baltalayıcı hareket etmesi bence çok yazık yani. C H P gibi bir partiye de yazık. C H P'yi e, savunan, C H P için e, çalışan insanlara da çok. Çünkü benim ailemde o kadar çok C H P'li var ki akrabalarımın belki yani hani çekirdek ailenin dışına çıkarsak akrabalarım hemen hepsi C H P'li. Yani e, onlar da hayal kırıklığı yaşıyorlar ama insanların bu konuda ya Kılıçdaroğlu'na biraz baskı yapması lazım ya da C H P'yi terk etmesi lazım. Yani gerçekten çok ayıp bir şey. Yani barış inşa edilirken bunu desteklememek, hatta yarı sabote etmeye çalışmak affedilir bir şey mi bence? Ee, yani affedilir bir şey mi sence? <laughs> Bence. Ee, affedilir bir şey değil bence. Ee, bilmiyorum. Allah sonlarını hayretsin.
Öyle. Allah hepimizin sonunu hayretsin.
<laughs> Yo, hepimiz bence biz iyiye gidiyoruz.
Ee, <laughs>
İyi olacak her şey. Yani her şey düzelecek. Ee, Türkiye'de daha iyi bir noktaya gidecek ekonomik olarak. Ee, yani bu Kürt meselesi, daha doğrusu P K K'nın geri çekilmesi, gerillaların dağdan inmesiyle birlikte e, Türkiye daha da güçlü bir ülke olacak. Yani ekonomiye de yansıyacak diye düşünüyorum.
Zaten bu barış sürecinden sonra Orta Doğu'da e, çok büyük bir patlama e, bekleniyor. Analistler en azından şimdilik o şekilde değerlendirmelerde bulunuyorlar.
Patlama derken söyleyin.
E, ekonomik anlamda. <laughs> Yanlış anlaşılmasın, ekonomik anlamda.
<laughs>
Güzel anlamda patlamalar bunlar.
Öyle çünkü istikrar gelecek. Çünkü artık iç savaşı olmayan bir ülkesiniz yani. Bu çok önemli. Yabancı yatırımcılar açısından çok önemli bir şey. E siz ülkenizi tümden kontrol eden bir devletsiniz. Yani bunu ulusalcılar niye karşı çıkıyor anlamıyorum. Yani bir devletin, bir hükümetin ülkeyi kontrol eder hale gelmesinden niye insanlar rahatsız oluyor? Yani ülkenin yarısını kontrol edemiyorsun işte. P K K nedeniyle, öyle değil mi? E şimdi P K K çekilecek, barış gelecek ve devlet, hükümet de daha güçlenecek, Türkiye de güçlenecek.
Evet.
Bundan niye insanlar rahatsız olur anlamıyorum.
Yani zaten o e, onu anlamak mümkün değil. Böyle barışı desteklemeyen insanları anlamak gerçekten mümkün değil. Bu arada e,
İşte niye, niye? Ama işte niye biliyor musunuz? İşte o prensiplerimiz, inanışlarımız, kurallarımız, komplekslerimiz, siyasi komplekslerimiz. Bunlar engel oluyor insanlara.
hepimize küçüklükten beri öğretilen şeyler.
Engel. Twitter'da Ertuğrul Özkök'le, Ertuğrul Özkök diyorum. <laughs> Özür diliyorum. Ertuğrul Kürkçü'yle bir diyalogumuz oldu, tartışma fırsatlı.
Evet.
Şimdi Vakit Gazetesi'nden Hasan Karakaya'nın işte niye adil, e, akil insanlar içinde yer alıyor böyle bir isim. Orada yer alan pek çok liberale iftira atmış, işte nefret suçu işlemiş vesaire vesaire. Şimdi burada e, neye göre hareket ediyor? Diyor ki ben işte şu şu prensiplerim var, bu prensiplerim gereği böyle bir insanla yan yana gelemem diyor. Eğer siz prensiplerinizi korumaya ve sadece onu tatmin için uğraşmaya çalışırsanız gerçekler büyük bir kriz olarak size geri döner. Yani gerçeklik biraz başka. Bazen hani e, onları bir kenara bırakmak lazım. Hani krizleri iyi yönetebilmek için. E bugün Akit Gazetesi'nin bakın şeyine, birinci sayfasına ne kadar yumuşak haberler var, ne kadar pozitif haberler var. Yani Hasan Karakaya'nın akil insanlar içinde yer alması böyle şeylere yol açıyor. Yani bu önemli değil mi sizce? O gazetenin çok büyük bir kitlesi var ve o gazetenin yayın yönetmeni siz yanınıza çekerek daha şey doğru bir politika izlemesini sağlıyorsunuz barış konusunda.
E, bu arada bir şey de eklemek istiyorum e, Hıdır. E, Başbakan Erdoğan e, Kırgızistan'a giderken gazetecilerin sorularını yanıtlıyor ve şey diyor, e, Fatih Terim'i de e, akil adamlar, akil insanlar listesine almak isterdim ancak kendisi çok yoğun.
Bence çok iyi olurdu. Yani çok iyi olurdu. Çünkü Fatih Terim e, çok sevilen bir insan. Yani sevilen insanların, toplumun çoğunluğu tarafından sevilen popüler insanların, sanatçı, sinema sanatçısı, müzisyen olabilir, Fatih Terim gibi işte futbol içinde biri olabilir. E, bunların yer almasında e, hiçbir sakınca yok. Hatta çok da iyi olur. Çünkü onların ikna güçleri, e, ikna daha yüksek.
Evet ve kitleleri etkileme şeyleri.
Yani Fatih Terim bir şey söylediğinde bu daha etkili olur. Ama bu şöyle de olabilir. Yani onlar dışarıdan bence destek verebilirler. Hükümet onlarla da ayrı bir toplantı yapabilir sanatçılarla. Yani gazetelere açıklama yapabilirler, röportaj verirken e, bunu, buna yönelik, e, barışa yönelik bir yorum yapabilirler. Televizyonlara çıktıklarında, şimdi Fatih Terim'e sürekli mikrofon uzatılıyor. Fatih Terim uzatılan mikrofonlardan birine e, barış süreciyle ilgili bir şey söyleyebilir. Bu bütün televizyonlarda yayınlanır. E, bu da hoş bir şey olur. Dolayısıyla Fatih Terim de yarın barış e, inşa olduğunda der ki bunda benim de katkım var. Bununla gurur duyabilir, kendisiyle gurur duyabilir. Bu da güzel bir şey bence.
Bu arada hangi kanal şu anda hatırlamıyorum ama bir kanalda Başbakan Erdoğan'ı e, gelip e, Mayıs ayında e, konuk edecekmiş ve ünlü isimlerden de sorular topluyormuş. E, Gülben Ergen de bu soru veren isimlerden bir tanesiymiş. E, dün Instagram'da e, fotoğrafını paylaşmış. Hıdır, yavaş yavaş sonuna geldik programın. <laughs> Söylemek istediğin bir şeyler var mı, eklemek istediğin?
Evet. Evet, söylemek istediğim bir şey yok. Bugün İstanbul'da hava güzel, güneşli.
Çok güzel. Ben de birazdan tekneyle açılıyorum Boğaz'a.
Evet,
Yalıları, yalılara geziyorum.
şey, yalıları, yalıları <laughs> kontrol edeceksin, yanan yalıları. Bu arada şey, e, sen hiç saçını bağlıyor musun Ece?
Evet, arada bağlıyorum.
Ara- e, Bir, bir günde böyle bağlayarak çık, değişik bir modelle. <laughs>
Tamam, o zaman senin için yarın saçımı kuyruk yaparak çıkıyorum.
Kur, kur- kurdele takarım şöyle şu tarafa, beyaz bir kurdele.
<laughs> Tamamdır.
Peki, herkese teşekkürler.
<laughs> Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Sana da teşekkürler Ece.
Yarın yine sabah onda görüşeceğiz.
Yarın görüşmek üzere. Evet.
Kendine iyi bak Hıdır. Görüşürüz. İzleyenlerimize de teşekkürler.